Türk sinemasının yıldızlarını Kırgızistanlı sinema severlerle buluşturan Türk Film Günleri'nin açılış programına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Yönetmen Özlenen Sinema Kırgızistan, Türkiye, Manas Üniversitesi.
Бул маанилүү маданий иш чара эки боордош элдин ортосундагы достук мамилени чыңдоого жана кинематография тармагындагы кызматташтыкты жаңы деңгээлге көтөрүүгө өбөлгө болот деп ишенем. Кинематография департаменти катары биз түрк кино өнөрүнүн Кыргызстандагы күйөрмандарынын жол табышына ар дайым колдоо көрсөтүп келебиз жана мындан ары да бул багыттагы байланышыбызды тереңдетүүгө даярбыз. Көңүл буруп калганыңыздар үчүн ыраазычылык.
Бул маданий иш чара Кыргыз Республикасы менен Түркия Республикасынын ортосундагы мамилелерди, достукту жана маданий кызматташууну тереңдетүүчү маанилүү кадам болуп саналат. Түрк киносунун эң мыкты үлгүлөрүн кыргыз көрүүчүлөрүнө тартуулоо менен биз эки элди руханий жактан бириктирип, чыгармачылык көпүрөсүн түзүп жатабыз. Бүгүн бул залда түрк кино өнөрүнүн чыгаан актер, актрисалары, режиссерлору жана урматтуу парламентинин өкүлдөрү катышууда. Сиздердин катышууңуздар бул иш чаранын деңгээлин дагы бийик көтөрүп турат.
Bu yıl Türkiye-Kırgızistan Türk Filmleri Günlerinin dokuzuncusunu organize ediyoruz. Kırgızistan Cumhuriyeti Kültür, Enformasyon, Gençlik Politikaları Bakanlığı'yla onlara bağlı Sinematografi Genel Müdürlüğü'yle Türkiye Cumhuriyeti Kültür Bakanlığı Sinema Genel Müdürlüğü'nün ortak organize ettiğimiz organizasyon gerçekten muhteşem oldu. Ben organizasyona emeği geçen, bütün destek olan herkese teşekkür ediyorum.
Türk sineması sinemanın icadı kadar eski. yüz yıllık bir mazimiz ve paha biçilmez bir sinema mirasımız var. Son yirmi yılda da bu mirasın üzerine dünyada üç büyük televizyon endüstrisinden birini kurduk. Biliyorsunuz bugün bizim dizilerimiz yüz elliden fazla ülkeye ihraç ediliyor ve dünyada bir milyara yakın insan düzenli olarak Türk dizilerini izliyor ve biz bundan çok mutluyuz. Şanghay'da bir film kazandı. Biz herkesten çok sevindik, herkesten çok duygulandık. Neydi adını yanlış söylemeyeyim. Ee, Kara Kızıl Kara Sarı. Kızıl Sarı. Tebrik ediyorum. Kırgız sinemasını tebrik ediyorum. Büyük ihtimalle film ekibi burada yok ama alkışlarla onları kutlamak istiyorum. Kırgızistan, Türkiye sinema ülkesiyiz biz. Kadim bir sinema kültürüne sahibiz. Burası Cengiz Aytmatov'un ülkesi. Bizim en iyi filmimiz onun kaleminden çıktı. Ortak kültürümüz, ortak tarihimiz, ortak değerlerimiz var ama ortak filmlerimiz yok.
Biz bundan sonra ortak filmler üretmek zorundayız. Biliyorsunuz geçen yıl Cumhurbaşkanımız ziyaret etti Kırgızistan'ı ve bir ortak yapım anlaşması imzaladık. Dolayısıyla artık önümüzde hukuki bir engel de yok. Film yapmak çok güzel ama birlikte film yapmak daha da güzel.
Türkiye ve Kırgızistan ortak kültür, tarih, dil ve geleneklerle birbirine bağlı iki kardeş ülkedir. Bu miras, geçmişten bugüne uzanan bir köprü gibi ülkelerimiz arasındaki anlayışı ve dayanışmayı pekiştirmektedir. İlişkilerimiz siyasetten ekonomiye, eğitimden sağlığa birçok alanda olduğu gibi kültürel alanda da beşeri bağlarımızdan ve ortak değerlerimizden aldığı güçle gelişmekte ve derinleşmektedir.
Tengri Dağı'na, ata topraklarına ve bütün kan kardeşlerime selamlar. Burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Ee, bu özel geceye bizi davet eden, e, sizlerle buluşturan iki ülkenin e, Kültür ve Turizm Bakanlıklarına, Sinema Genel Müdürlüğü'ne, değerli abim, büyüğüm Birol Güven abime çok teşekkür ederim. Ee, Yerli Düşünce Derneği'ne, değerli bakanlarımıza, değerli milletvekili abilerimize çok teşekkür ediyorum. Ee, sizlerle burada bulunmaktan dolayı çok mutluyum. Ee, inşallah sinema adına da ilişkilerimiz daha güçlenerek devam eder.
Şimdi bizler Orhun kitabelerine kazınmış aynı kelimelerin çocuklarıyız. Bu kitabede, taşa kazınan kitabede der ki, Türk milleti için gece uyumadım, gündüz oturmadım. Bu hem Kırgız'ın hem de Türkiye Türk'ünün ortak mirasıdır. Biz bugün bu mirası canlı tutma anlamında çok güzel bir etkinlik için bir aradayız. Sanatın en güçlü dallarından bir tanesi sinema ve sinemanın bu, bu derece ilgi görmesini görmek açıkçası beni de çok mutlu etti.
Bugün burada olmak e, bizler için çok sevindirici, gurur verici. Yaptığımız işlerin e, uluslararası boyutta izlenmesi, dünyanın her tarafında karşılık bulması, e, işin manevi tarafı bizler için çok önemli. Bu bağlamda da kardeş ülke Kırgızistan'da olmaktan e, çok büyük keyif alıyorum. Kızılcık Şerbeti'nin de bütün ekibinin selamları var hepinize. Rahmat diliyorum. Kutman Keş diyorum. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Bu geceyi organize eden Türkiye Cumhuriyeti yetkililerinin, Kırgızistan yetkililerine, yetkililerine çok teşekkür ediyorum. Umarım bu birliktelik ileride çok daha büyük projeleri üretmek için e, yeterli olur. Bu birlikteliğe çok e, sevgi duyuyorum, saygı duyuyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Bu organizasyonda bizi buluşturan, bu kültürümüze köprü olan başta e, Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanımıza, ondan sonra burada özel bir teşekkür etmek istediğim birisi daha var. Birol abi, hocam, bu sektöre başlama vesile olan kişi, ayrıca teşekkür ediyorum. Ve tüm Kırgızistan yetkililerine, Kırgızistan halkına da çok teşekkür ederim.
Hürmetli konaklar, hürmetli caranlar, süyüklü genç yaşlar, süyüklü studentler, barınıza darga hürmetim ayta. Bu kadar güzel bir etkinliği düzenleyen Sayın Milletvekilimiz Metin Gündoğdu Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum. Yıllardır emek veriyor, yıllardır gayret gösteriyor. Kendisi bütün alkışları hak ediyor. Teşekkür ediyorum Sayın Vekilim. Her yıl üzerine koyarak devam eden bir etkinlik bu. Bu etkinlikte şunu ifade edeyim. Özellikle Kırgızistan'da Türkçeyi en iyi öğreten kurum Manas Üniversitesi. Manas Üniversitesi'nin kardeş bir kurumu daha var. Yani Kırgızistan'da, BİŞKEK'te dolaşıyorsanız, Türkçeyi konuşan birine rastlarsanız ya Manas Üniversitesi'nden öğrenmiştir ya da Türk sinemasından.
Evet, dolayısıyla e, sinema sektörüne emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Sayın Genel Müdürüm şunu ifade etti, ortak yapımlar. Evet, ortak yapımlar gerekiyor. Bugün aramızda üniversitemizin çok değerli bir yönetmeni var. Artuk hocamız altmış tane ödüllü bir yönetmen. Manas Üniversitesi'nin yapılacak bütün yatırımlara, yani sinema, dizi sektörüne yatırım yapacak her Türk e, yatırımcısına Manas Üniversitesi'nin bütün imkanları, bütün kapıları açıktır. Buyurun gelin, hep birlikte güzel şeyler, kardeşliği yaşatalım.
Bugün burada sizlerle olduğum için çok mutluyum. Beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu organizasyonda emeği geçen, gönüllerimizin birleşimini sağlayan herkese çok çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Кыргыз түрк кино тармагынын сүйүүчүлөрү, баардыгыңыздарды ушул бүгүнкү жакшы күндө сиздер менен жүз көрүшүп турганыма, ошондой эле жакшы күндө ушундай кыргыз түрк ортосундагы кино тармагындагы жакшы иш чара өтүп жатканы менен чын жүрөктөн баардыгыңыздарды куттуктаймын. Ошондой эле эң негизгиси уюштуруучу болгон ушул Турция тарабынан келген делегацияга, ошонун ичинде Метин мырзага терең ыраазычылык билгиземин. Ушул ишти уюштуруп, алыстан биздин бир тууган боордош актерлорду, режиссерлорду алып келип, Кыргызстан мамлекетине бизге ушул түрк дүйнөсүндөгү түрк кинолорун тартуулап жатат. Бул биз үчүн өтө чоң сүйүнүчтүү кинолордун бири деп мен айтып кете аламын. Ошондуктан бүгүнкү кечебиз жакшы өтсүн, баардыгыңыздарга жакшы көңүл кечени каалаймын. Рахмат.
Çok teşekkürler hepinize, ayaklarınıza sağlık. Ben oyuncu olmama rağmen hep hala topluluk içinde böyle konuşurken çok heyecanlanıyorum. Sürçülisan edersem affola o yüzden. Ee, sinema çok enteresan bir sanat. İnsanlar kendilerini ifade etmiş, etmek için dili bulmuşlar. Dille ifade edemediklerinde de e, sanattan yardım almışlar. Ve sinema sanatın gerçekten her dalını içinde barındıran, e, bizi birbirimize bağlayan, sınırlar aşan, kültürleri birleştiren bir sanat.
Yani aslında biz izlediğimiz hikayelerle gülüyoruz, ağlıyoruz ama birbirimizi anlıyoruz. En önemlisi o. Ee, Kırgızistan ve Türkiye'de e, bizim bu iki ülkenin kökleri aynı yere bağlanıyor. Aynı yerden besleniyoruz biz. Bence böyle adımlar için geç bile kalınmıştı. Bu köprünün sinemayla, sanatla güçleneceğini görmek şahane bir şey. Ayrıca da bu organizasyona davetli olduğum için de çok teşekkür ederim.
Çocuklarımızla e, hayal ettiğimiz e, filmlerimizi e, tüm dünyaya duyurmak adına başlattığımız Türkiye'den çalışmayı kardeş ülkelerimizde de ilgiyle izleneceğini düşünerek e, herkese pazar günü iyi seyirler diliyoruz.
E, zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. E, herkese çok teşekkürler. Emeği geçen herkese. Sağ olun. Ram, e, Rahmat. Rahmat.
Türk sinemasına, Türk devletine, Türk oyuncularına, Türk yönetmenlerine ийгилик diliyorum. Ийгилик каалайм баарыңарга. Жана туура айтып кетти. Биз кыргыз түрк орток фильмдерди тартайлы, жасайлы, дүйнөгө көрсөтөлү.
Benim Kırgızistan'a ilk gelişim ve Türk Filmleri Haftası vesilesiyle burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Ortak tarihe sahip ülkelerin bu denli anlamlı etkinlikler düzenlediğini görmek çok umut verici. Umarım bu tarz organizasyonların devamı gelir ve birbirimize daha fazla dokunma şansımız olur. Ben de son olarak Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'na, Sinema Genel Müdürlüğü'ne, Metin Gündoğdu'ya, emeği geçen herkese, Yerli Düşünce Derneği'ne ve tabii ki kardeş ülke Kırgızistan'a çok teşekkür ederim.